Arkadaşlar, CL İspinoz kanalından hepinize merhaba. Oğuz ben. Bugün 9. ligde maçlar atacağız. Biliyorsunuz 9. lige kadar çıkmıştık. Birkaç deste denedim bugün arkadaşlar. Ama pek verim alamadım destelerden. O yüzden yine bildiğimiz destelerle oynayalım diyorum. Bu binici destesini oynayabilirim. Tesla'lı versiyonu daha iyi. Binici destesiyle oynayacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani 9. lig şu anda bizi zorluyor. Yani sezon sonuna kadar tabii ligleri bitiriyoruz ama yine de daha erkenden bitirip yukarıda da maç atmak iyi olur. Binici ile başlayalım. Tamam. İki tane vurduk. Fena değil. Güzel savunduk. Ana kuleyi hemen açmasın. Bir şey atmayacağım. Değişik bir hamle yaptı. Kuleye gidecek mi? Evet, gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkasına mini pekka atarsa gerçekten canımıza rahmet okur. Okçular attı. Peki. Okçuları şöyle hızlıca yok edebilir miyiz? İzin vereceğim. Atlasın. Yani başka bir şey atacak zaten iksirimiz de yok. Atsak da bize fayda sağlamayacaktı. O da çöp olacaktı. Tamam, benzer bir hasarı yakaladık. Şövalyemiz elimizde. Ana kuleyi yine denemeyeceğim. Bakalım şövalyeye ne atacak. Yani bize bir pozisyon verdi orada. Şimdi bir tane daha at. Tamam, okçulara da vurdu. Okçular kuleye vurur mu? Bir tane vuracak sanki ama yapacak bir şey yok. Şimdi Tesla'mızın olduğunu bilmiyor henüz. Tesla'yı hiç atmadık. Tabi desteği biliyorsa onu da tahmin edecektir. Ben Tomruğu acaba döndürebilir miyiz diye uğraştım ama döndüremedik. Şimdi şu Tomruğu atalım. Şimdi güzel oldu. Orada iskeletler gerekeni yapacak. İskeletler hayattayken şöyle biraz daha tehdit edelim.
Tamam, gayet iyi vurduk. Güzel, okçuları çöp oldu. Orada bir özellik basar mı? Basamaz umarım diyecektim. Güzel bastı ama işe yaramadı. Binici atmayacağım daha fazla arkadaşlar. Savunma kuracağım. Zaten deprem orayı halledecek. Yani boşa binici atıp kendimizi zoru sokmanın hiçbir manası yok. Şöyle savunmaya devam edelim. Tomruğumuzu, depremimizi gönderelim. Ve bu işe son verelim. İlk maçı güzel aldık. Genelde iyi başlıyoruz maçlara ama sonradan rakipler canımızı yakıyor. Güzel. Yani mega destesiyle devam edecektim ama mega, mega destesi artık burada ilerlemiyor. Bu lige pek uygun değil belli ki. Yani dolayısıyla onu zorlamanın bir anlamı yok. Bari bildiğimiz desteğiyle oynayalım. Şimdi biniciyi tersten atacağım. Ana kuleye çekti. Peki ana kulesini açtım. Mezarlık yüksek ihtimalle. Evet, mezarlık. Orada kurtulur musun? Güzel. Fişekçiyi kurtardık. Tamam. Bir şey atmayacağım. Sadece buz büyücünün etrafını saralım iskeletle. Tamam. Şimdi mezarlık desteleri bizim için büyük problem. Genelde kaybediyoruz. Biz de atalım şövalyeyi. Şimdi fişekçiyle biraz hasar vermeye çalışacağım. Çünkü fişekçi zaten pek işimize yaramıyor destede. Tamam. İçeri sokmayacağım. Yani köprüde halletmeye çalışacağım. Köprüyü geçerse mezarlığı yeriz. Mezarlığı yersek savunmakta çok zorlanıyoruz. Hatta savunamıyoruz. Attı ama bence bilmiyorum. Çok gerekli bir mezarlık değildi açıkçası. Yani hasarı yakaladı. Şimdi arkasına biniciyi saklayıp depreme atacağım. Bilmiyorum, belki vurabiliriz burada. Kasırgayı yetiştiremezse. Yetiştirdi. Peki. Onu şöyle çekelim. İskeletlerle güzel bir atak tazeleyelim. Şu biniciyi atarım tehdidi yarattım ama yemedi.
Şimdi atalım. Yani ana kuleye de atabiliriz aslında ama hani bir ihtimal belki yakalarız diye çok kurcalamıyorum oraları. Tam kasırga atmadı. Çok iyi oldu atmadı. Güzel. Koruyamadık ama iki tane vurdurmayı başardık. İlginç bir hamle. Yani biraz bekleyip tomruk atacağım. Yani hasarda öndeyiz. Şöyle toplu bir şekilde yollayalım. Yani aslında onun bizim geldiğimiz taraftan gelmesi gerekiyordu. Yani mezarlık için doğru olan odur. Orada hızlı kesmeye çalışalım. Tamam, biraz yani panik seziyorum onda şu anda. Güzel, onu istediğimiz noktaya attı. Bir tane vurur musun? Harikasın. Şimdi evrimli fişekçiyi değerlendirelim. Yani oradan kuleye vurmaması çok enteresan. İskeletlerimiz çoğalsın. Bir de deprem atacağım. Yani orada ne kadar erken öldürebilirsek o kadar iyi. Tamam. O da hayatta. Şöyle bir tomruk atacağım sadece. Deprem yollamayacağım ki zaten yeni geldi elime. Şimdi uygun bir iki pozisyon yakalayabilirsek maçı bitirdik sayılır. Yani beklemiyordum aslında bu kadar ileriye gelmeyi ama tamam. Bir tomruk atalım, daha fazla vurmasın. Çünkü zehirlemeye başlayacak. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Depremi kuleye atmıyorum. Çünkü ıskalamamamız lazım depremi. Binici zaten vuracak. Güzel. Yani çok kötü oynadı. İyi oyundu diyelim bizde ama iyi oyun değildi. Yani yanlış hamleler yaptı. Mezarlıkta alabilirdi. Orada köprüyü geçirmememiz çok önemliydi. Yani mezarlığa karşı böyle oynanıyor genelde. Hani kartları genel olarak belki doğru yerlere atamıyor olabiliriz ama en azından bu gibi taktikleri bilirsek biraz daha şanslı oluyoruz rakipler karşısında. Bir tane vurur mu? İyi. Tamam, ana kule zaten açılacak eninde sonunda, o yüzden ya pek umursamıyorum ana kulenin açılmasını. Yani ne kadar az vurursa o kadar iyi. Ta vurma yeter. Güzel. Hasar da önde. Kraliyet devini yenebilir miyiz açıkçası hiç bilmiyorum. Tomruk atmayacağım.
Tekrar biniciyi atalım. Aslında ortadan bir tomruk atıp onun dikkatini orada dağıtabiliriz ama gerek yok. Boşa zarara girmiş oluruz. Yani gereksiz bir hamleydi bence. Şimdi tekrar binici atacağım. Elinde ne varsa attı. Yani çok problem değil, savunabiliriz ama fişekçinin geride kalması gerekiyor. Yoksa balıkçı onu çekerse büyük sıkıntı. Birazcık vursun. Fişekçiyi koruyacağım. Yani aslında atalım. Yani pek bir işe yaramadı. Hatta çok gereksiz oldu bence. Biniciyle girelim. Ya çok kötü oldu. Yani buna çok yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani bu evrimlisi bir şekilde bu kuleyi alıyor. Sadece bir tane tomruk atacağım daha fazla vurmasın diye. Çünkü biz o kadar vuramadık. Bir de deprem. Yani yine istediğimiz sonucu alamadık bence. Hatta çok kötü gidiyor işler bizim için. Evet, yani bu maçı yenemeyeceğiz gibi duruyor. Daha fazla uğraşmayacağım, alsın. Diğer kuleleri almasının artık bizim için bir sakıncası yok. Yani böyle gereksiz direnişlere gerek yok arkadaşlar. Adam ha bir taçı alıp gelmiş, ha iki taçı alıp gelmiş, alsın. Belki bir işine yarar. Şimdi yani fena gitmiyoruz. Bir maç kaybettik, iki maç kazandık. Fena bir istatistik değil. Devam edelim. Bir fişekçi atalım. Binici geldi. Tesla'mız elimizde yok. Yani şu anda ona yapacak pek bir şey yok. Yoksa yoktur. Deprem de yetişse iyi olurdu aslında. Ama atmayacağım.
Yani bir tane daha binici döndürebilir miyiz hemen? Zannetmiyorum. Şimdi o bir binici atabilir. Güzel atması iyi oldu. Hem 4'e 4 takas aldık hem de atak yapacağı kartı elinde değil şu anda. Topu tekrar döndürdüm bilmiyorum. Muhtemelen döndürmedi ama tek bir kartla döndürür. Fişekçiyi soldan atalım artık. Tamam. Yani o tarafa atması iyi oldu. Biraz geri attım. Belki geri atar diye ama istediğim yere atmadı. Olsun yine de. Tamam. Yani fişekçiyi tam arkasına gönderebiliriz. Şöyle biraz çapraz attım. Bir tane vur binici. Yani sonunda bir tane vurmayı başardık. Ona tomruk yeterli olacaktır. Hala önde. Şöyle biraz yukarı attım. Alev topu falan atmasın. Hani prefire bir alev topu atarsa orada en azından kuleye vurmasın. Şimdi bu sefer depremi de atacağım yine. Ha, bundan bahsediyordum işte. Yani buraya atarsa kurtarabiliyor. Şöyle Tesla'ya vurma. İlla de Tesla'ya atlayacağım diyorsun. Onu yani ne yaparsak yapalım bir tane vurdu. Bir binici daha geliyor. Peki. Yani şu buz ruhundan sonra iskeletleri atacağım. Biraz çoğalın orada, kurtulun. Yani fena değil, <laughs> kurtuldular ama bizi kurtarmadılar. Açıkçası depremi şöyle atalım. Yani güzel deniyor. Her şeye bir fikri var. Kuleyi henüz almadı ama bu gidişle alacak gibi duruyor. Tamam. Tomruğumuzu da atalım. Yani fişekçi onu ıskalama orada ama. Onu gerçekten ıskalama orada yani. Fişekçi bize çalışmıyor bugün. Şöyle bir deprem sallayalım. Yine tutturamadık depremi ama orada bir pozisyon var. Yani devam edeceğim o pozisyondan yürümeye. Arkadaş non-stop durmuyor. Kaçırdık. Yapacak bir şey yok.
İki maç kazandık, iki maç kaybettik arkadaşlar. 15 dakikalık bir video olacak. Yeterli. Bu desteğiyle devam eder miyim bilmiyorum. Farklı destelerde denerim muhtemelen. 9. ligi muhtemelen bundan sonra şey yapacağım. Yani sonuna geldiğimde son 2-3 maç kala tekrar video atacağım onunla ilgili ki hani sizin için de sıkıcı olmasın sürekli aynı yere oynamamız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.